Kolay gelsin efendi.
Sağ olasın.
İşlerin nasıl?
Şükürler olsun. Şehzademiz geldiğinden beri cebimiz para gördü.
Saruhan'ı iyi yönetemiyor diyorlar. Her tarafta karışıklık baş göstermiş.
Kim demişse halt etmiş. Şehzademiz cihanı yönetir evelallah.
Babası gibi sultan göndereceğiz onu buradan. Allah'ın izniyle tahta çıkacak bir gün. Tahta.
Sultan Süleyman öyle kolay vermez tahtı.
Orası öyle. Hürrem Sultan müsaade etmez.
Mehmet büyümüş diyorlar.
Büyüse ne olacak? Şehzade Mustafa varken ona mı kalmış tahta çıkmak?
Bu ne cüret? Şehzadeniz sultanınız hakkında nasıl böyle konuşursunuz?
Kolay gelsin ağalar.
Sağ olasın.
Buyurun beyim. Şerbetiniz.
İşlerin nasıl?
Karın tokluğuna çalışıyoruz beyim.
Başkaca mesleğin yok mu senin?
Tarlamız vardı. Fakat yoklukta sattım. Şehzade Hazretleri isteyenlere tarla vereceğini söylemişler.
Nasıl verecekmiş?
Ne lazımsa temin edilecekmiş beyim. Biz ekip biçeceğiz. Bir kısmını biz alacağız, gerisi de hazineye gidecekmiş. İnşallah olur. O vakit gece gündüz dua ederiz şehzadeye.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun beyim.
Mustafa.
Birçok arazi boş duruyor hünkârım. Ekip biçecek güçleri yok. Böylece hem hazineye para girer hem de işi gücü olmayana bir ekmek kapısı olur dedim.
Âlâ. Güzel düşünmüşsün.
Abbas ağa, canını almadan git buradan.
Sen karışma. Şehzadeye bir çift lafım var.
Yürü dedim.
Bırak beni Şehzade Hazretleri. Sanki koskoca şehzadesin. Yakışıyor mu sana nişanlı bir kızı kaçırmak? Hadi aldım bari nikah kıysaydın. Ailesi utanç içinde. Kadın şikayet.
O çarşıda gördüğünüz tüccar borçlandırmış aileyi, kendine mecbur bırakmış. Evvela aileyle görüştüm. Kendi rızalarıyla attılar nişanı. Sonra da tüccara olan borçlarını ödedim.
Sen ki burada benim adaletimi temsil ediyorsun. Kanunlara evvela senin riayet etmen icap eder. Hatun esir değil, ganimet değil. Nasıl alırsın hareme? O tüccar mahkemeye gitse kazanır. Ben dahi kurtaramam seni.
Ailesinin rızasını alsan dahi hür bir hatunu kaçırmakla itham edilirsin. Benim şehzadem kendini nasıl böyle bir vaziyete layık görür? Üstelik mevzu bahis hanedanın itibarı.
Buna fırsat vermeyeceğim hünkârım. Hatuna nikah kıyacağım.
Nikah.
Aksi halde onu kapının önüne koymam lazım baba. Bunu yapmamı istemeyin benden.